Allah!
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Sevgili günlük. Ne yaptık bugün? Motoru yaptırdık. Ee, oğlum. <clears throat> Mürekkep bitti ya. Kardeşim bir saniye bir gelsene ya.
Dur aman diyeyim bak üstüme dökülmesin ha kardeşim.
Böyle dökülmez. Allah!
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Dikkat et be kardeşim, böyle olmaz ki ama baksana tişörtü batırdın.
Kim sen ben döküm ya.
Yavaş kat, yavaş kat, yavaş kat. Dikkat et.
Dökeyim vallahi.
Ya kardeşim ne yapıyorsun?
Abo, abo dayı hep üstü.
Üstümü batırdın ya.
Dayı hep üstüme bak.
Ya ayıp kardeşim ya.
Tamam dayı sen ver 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 kalemi ya, ver ya.
Ya al kardeşim ya.
Vallahi tutamadım bir şeyi ya.
Bu ne hal ya?
Bugün ne yaptık? Motoru yaptırdık dedik. Şimdi birine de mürekkep damladı. Onu da yazayım. Tamam ya, günlük bu kadar.